Herkese iyi akşamlar. Buraya bu akşam en az bir beraberlik ya da maçı kazanıp İstanbul'a avantajlı bir şekilde dönmeyi planlamıştık. Maça da gayet iyi başladık. İlk 7-8 dakika içerisinde iki tane net pozisyonumuz vardı. Maç başından sonuna kadar oyunu domine eden taraf Fenerbahçe futbol takımıydı. Sonuçta çok basit goller yedik. İlk yarı özellikle. Buna rağmen oyundaki planımız ve oyun disiplinimizi kaybetmedik. İkinci yarı soyunma odasında oyuncularımla yaptığım toplantıda maç 2-0'da olsa biz goller atarak 1-2-3 tane gol atıp maçı çevirebileceğimizi, bizim güçlü bir oyunumuzun olduğunu ve kaliteli bir takımımız olduğunu konuştuk içeride. Oyuncularım da buna reaksiyon vermeleri için hep beraber konuşarak bir ortak noktada buluştuk. Sonuçta 60. dakikada yapmış olduğumuz değişikliklerle de bütün oyunu kontrolü zaten bizdeydi. Daha fazla kontrolü ele alıp daha fazla pozisyonlar üretmeye başladık. Sonuçta 3-0'dan 3-2'ye getirdik. 3-3, 4-3 bile maçı kazanabilirdik. Sonuçta bütün istatistiklere baktığımız zaman yani gol beklentisi rakibin 0.78, bizim 1.95. Yani topla oynama, şut atma, her şeyde rakibin çok fazla önündeydik. Ama buna rağmen 3-2 kaybettik. Bunun için sadece üzgünüm. Sonuçta bazı sakat oyuncularımıza şunu sorabilirsiniz. Niye 60'ta oyun aldın? Niye bekledin? Bu oyuncularla yaşayan benim. Her gün bu oyuncularla antrenman yapan da benim. Sağlık ekibiyle konuştuğumuzda en fazla 15-20 dakika oynatabilirsin diye biz karar almıştık. Çünkü bir oyuncuyu bir maçta oynatıp kaybetmek var. 4-5 hafta veya belki sezon sonuna kadar. Bir de kontrollü bir şekilde maç maç düşünüp onları planlayarak rakibe göre, maça göre oynatıp takıma kazandırmak var. Biz bu düşünceyle bu akşam bu oyuncularımızı kendim de 60'ta risk alarak aslında bu oyuncuları oyuna aldım 3-0'dan sonra. Sonuçta Jaden haricinde bir de Becao, işte gördüğünüz gibi iki tane fire verdik bu akşam. Buna rağmen istemezdik böyle bir sakatlık olsun. Ama maalesef son zamanlarda her oynadığımız maçta bir iki tane oyuncumuzda bir sakatlıklar oluyor, bir şanssızlık yaşıyoruz bu şekilde. İnşallah bu akşam bu son bulur, biz de önümüze bakarız. Valla ben 2-0 iken de soyunma odasında söylediklerimi anlattım. Takımıma güveniyorum. Biz 3-0'da olsa ben her an gol atıp maçı çevirebileceğimize inanıyordum. 3-2'ye geldi. 3-3 olabilirdi. 4-3'te maçı bitirebilirdik. Herhangi bir endişeye kapılmadım ve her şey düşündüğüm gibi. Hatta ben maçı beraber en kötü niye bitiremedik ona üzülüyorum yani. Bireysel demeyelim de sonuçta bu oyuncular bizim oyuncularımız. Bugün belki bazıları hata yapmış olabilir. Basit goller yedik diyoruz.
Bu akşam 3-2'ye getirdik tamam ama İstanbul'da her şey çok farklı olacak. Rakip çok fazla bize önde baskı yapmaya çalıştı. Onlar da 60'tan sonra tempoları yavaş yavaş düşmeye başladı. Sonuçta sadece her şeyi bu iki oyuncuya bağlayamayız. Bütün istatistikler elimde. Maç başından sonuna kadar oyunu tamamıyla domine eden Fenerbahçe takım vardı önde. Yani bu takım izlediğimiz maçlarda bugüne kadar bize karşı daha farklı bir taktikle oynadılar bu akşam. Biz de bunun bilincindeydik. Bu oyuna giren iki tane oyuncumuz ve diğer oyuncuların da bütünleşmesiyle bir Ferdi'nin, bir İrfan Can Kahveci'nin sahneye çıkması, Dzeko'nun, Tadic'in hepsi bir karakter koydular. Karakter koyunca tabii ki hiçbiri bu 3-0 kabul etmiyordu. Ben de kabul etmiyordum. Kabul edilecek bir skor değildi bu. Bir reaksiyon gösterdi takım. Hep beraber oyuncuların bu reaksiyonu ortaya koydu. Onun için 3-2 bitirebildik maçı. Şimdi burada Olympiakos takımı iyi bir takım olduğunu maçtan önce anlattık, konuştuk. Kaliteli bir takım, iyi oyunculardan kurulu bir takım, muhteşem, ateşli bir taraftarlığı var. Bunların hepsini biliyoruz, kabul ettik. Ama biz de büyük bir camiayız, biz de büyük, büyük bir takımız. Sonuçta biz maça iyi başlayan taraftık. İyi başladığımızı zaten ben anlatmam gerekiyor. Takımın nasıl futbol oynadığını, ne yapması gerektiğini, bu planları ortaya ben koyuyorum. Yapılanlar ortadayken bunları konuşmak da benim en doğru hakkım. Takımımı savunmak, oyuncularımın yaptıklarını anlatmak, objektif bir şekilde anlatmak benim en doğru hakkım, en doğal hakkım. Tabii ki burada Olympiakos takımı da iyi plan yapmış, önde bize baskılar yaptılar, 3-0 öne geçtiler. Onların da bir iki tane pozisyonu var. Ama biz de 3-0'dan sonra ortaya koyduğumuz reaksiyon 3-2, 3-3, belki 4-3 bile maçı kazanabilirdik. Sonuçta hatta bana maçtan önce bir bayan Yunanistan televizyonunun spikeri dedi ki bu maçın favorisi var mı demişti. Ben de maçın favorisi yok demiştim maçtan önce. Gene aynı şeyi söylüyorum. Sonuçta böyle bir maç 3-2 bitti. Ben takım adına 3-0'dan bu kadar sakat oyuncularımıza rağmen maçı 3-2 bitirebildiğimiz için çok mutluyum. İkinci maçta da kendi taraftarımızın önünde biz oynayacağız. Orada da daha ümitliyim ve bu turu geçebileceğimizi düşünüyorum. Demin de söylediğim gibi Batshuayi daha kritik bir durumdaydı. En fazla 5 dakika 10 dakika. Yani bunları bilmenize fayda var. Yani çok mecbur kalırsak oyunu almamız gerekiyor. Doktorla böyle bir konuştuk. Yani mecbur kalmadıkça oyunu almamız gerekiyor. Oyunu aldığımız zaman bir daha bir şey olsa bu sefer 2-3 hafta, belki 5 hafta, belki sezonu kapatacak durumda olduğu için mecburen kadroya aldık. Biz de onu çok fazla risk etmemek için, çünkü 3 gün sonra bizim bir maçımız daha var. Onun için her oyuncu her hafta, her 3 günde, her 4 günde bir oynadığımız maçlara göre çok doğru bir şekilde planlayarak, onları koruyarak maçlara çıkıyoruz şu anda. Batshuayi bunun için oyunu almadı.
No hubiésemos, hola, buenas noches, no nos hubiésemos clasificado. Aunque hubiésemos ido al final del partido con 3-0, allí tendríamos que competir para pasar. Lo bueno de esto, que no va a haber ninguna confianza. Lo bueno de esto, que vamos a ir todos pensando en que tenemos la ventaja, pero que vamos a tener que sufrir y vamos a tener que jugar a tope para pasar la eliminatoria. Y como Elvin dice, si antes del partido nos dice que ganamos el partido, pues estaríamos todos contentos. A ver, todos decimos en segunda parte. En la segunda parte hemos metido el tercer gol. Y creo que hasta el penalti hemos estado muy bien. No es la segunda parte, es a partir del penalti que ahí les hemos dado fuerza a ellos y te ha entrado a ti el nerviosismo de que se acercan el marcador. Creo que tenemos que ser más fuertes cuando pasan estas cosas, pero yo creo que es claro, ¿no?, cómo ha sido el partido y desde cuándo ellos han apretado más. Ahora tenemos una semana sin jugar partidos, ¿no? Entonces tenemos tiempo para recuperar y también para preparar el partido, ¿no? Entonces, la verdad es que en ese sentido la liga griega, pues tanto a Pau como a nosotros nos ha dado ese momento de vida de poder preparar con tranquilidad el partido y esperemos aprovecharlo.